Osmanlı'yı Öğreniyorum. Pelin Çift. Genç Destek. Bir çocuğa hayatı ve insanları anlatmak zordur. Hele ki yüzyıllara damga vuran köklü tarihimizi, büyükler için bile karmaşık olan konuları bir çocuğun anlayabileceği cümlelere dökmek hiç kolay değil. Ama bir yerden başlamamız gerekiyor. Bu kitap öğrenmeye meraklı çocuklar ve nasıl anlasam diyen büyükler için yazıldı. Bu kitapta Türklerin tarih boyunca ilim sahibi insanlara büyük değer verdiğini, Osmanlı'nın uzun yıllar dünyanın süper gücü sayıldığını, birçok alanda öncülük ettiğini, hem korkulan hem de hayranlık uyandıran olduğunu, dünyanın en önemli müzisyenlerinden Mozart ve Beethoven'ın Osmanlı'nın mehter takımından etkilendiğini ve eserlerinde kullandığını, dünyanın ilk sporcu kanununun ve sporcu transferlerinin Osmanlı'ya ait olduğunu, en ateşli derbilerin Osmanlı'da yaşandığını, taraftar padişahların varlığını, hatta Osmanlı'nın ne yediğini içtiğini, kahramanlarını, dahilerini, popüler kişilerini ve daha nice bilgi öğreneceksiniz.